Ocak ayının son haftasında Oğlak Burcu kadınlarına ve Oğlak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Oğlak Burcu kadınları ve Oğlak Burcu erkekleri, potansiyel enerjiniz bu hafta, Ocağın son haftasında, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız veya dostlarınızla olan bağlantılarınız, akrabanız ve ailenizle olan iletişiminiz bu hafta itibariyle nasıl seyredecek? Kartlar Oğlak Burcu kadınları ve Oğlak Burcu erkekleri için neler söyleyecekler hep birlikte göreceğiz. Oğlak Burcu kadınlarıyla başlıyorum yorumlarıma. Oğlak Burcu kadınları için kartlarımı karıştırdım. Oğlak Burcu kadınları Ocak ayının son haftası için kartlarımı kesiyorum. Ve Oğlak Burcu kadınları bu hafta aslında haftanın şöyle bir toparlanma mı diyelim, biraz daha böyle dikkatli davranışlar mı diyelim, daha tutumlu, daha kendini bilircesine hareket eden bir Oğlak Burcu kadınından bahsedebilirim. Ocak ayının son haftası itibariyle. Ocak ayının son haftasında Oğlak Burcu kadınları daha temkinli hareket ediyor. Daha böyle attığı adımları atar iken biraz daha böyle düşünerek ve analiz ederek, ilerisini görerek hareket eden Oğlak Burcu kadınları başlangıç noktalarında bazı hayal ettiği yerlere gitmek, yapmak istemek eylemlerinden vazgeçiş döneminin yaşandığı bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız sevgili Oğlak Burcu kadınları. Biraz daha tutumlu davranmak, tutarlı davranmak, Ocak ayı geçsin Şubat ayına ertelenmiş hayaller, planlardan bahsedebilirim. Ocak ayının son haftası itibariyle Oğlak Burcu kadınlarının bünyesinde biraz daha varmak istediği yerler ya da gitmek istediği mekanlar ya da ulaşılması gereken yerlerle ilgili irtibatını biraz daha askıya alan Oğlak Burcu kadınları var karşımızda. Sevgili Oğlak Burcu kadınları, bu hafta ailenizle birlikte, akrabalarınızla birlikte yoğun bir enerji içerisinde bulunacakmışsınız. Aile bireylerinizle yapacağınız toplantılar, aileniz ve akrabalarınızla ilgili olan kısımda veraset, miras gibi veraset ve miras olaylarından kalan yerlerin değerlendirilmesi, onlarla ilgili analizler yapılması, kendi payınıza düşen mal varlığının ya da kendi payınıza düşen hisselerin dağılımıyla ilgili önemli toplantılarda bulunacağınız Ocak ayının son haftasına hoş geldiniz. Ocak ayının son haftasında sevgili Oğlak Burcu kadınları, veraset miras olaylarının çok önemli derecede gündeminizde olacağı bir zaman dilimi sizi bekliyor. Özellikle ve özellikle anneanne, dede, işte böyle büyük atalarınızın size miras bıraktığı yerlerin artık kendi üzerinize geçişiyle ilgili, artık bunların tapularının alınmasıyla ilgili, noterde ve gerekli hukuksal anlamdaki mücadelenin başladığı alan bu hafta itibariyle Oğlak Burcu kadınların da startını vermiş ve Oğlak Burcu kadınları hayatında bu miraslar ve tapular geldiği zaman önemli radikal değişikliklerde bulunacakmışsınız. Önemli kararlar alıyorsunuz. Önemli kararların başında da bu miras kalan yerlerin değerlendirilmesi, kazanımlarınızla ilgili kendi projelendirdiğiniz ve üzerinde çalıştığınız, konumlandığınız yer neresiyse bu akrabalarınızla ortak alanda olan yerlerde kendinizi ön plana alarak, yani işinizi bu kalan yerlerde sürdürmek eylemleri içerisinde ya da buralardan maddi kazancı nasıl sağlayabilirim zihniyetiyle birlikte hareket eden Oğlak Burcu kadınları var bu hafta. Gündeminiz büyük bir ihtimalle bunlarla yoğrulacak ve siz tekrardan çökmüş bir alanı yapılaştırmak, tekrardan kazanıma sokmak uğruna akrabalarınızla ilgili sıkı bir diyaloğa gireceksiniz. Belki de şöyle de yorumlanabilir. Bir akrabanızın desteğe ihtiyacı var. Sektörel anlamda ya da imarlaşma hususunda gerekli destek alması gereken bir konu ve bu konuyla irtibata geçecek olan kişi sizsiniz ya da sizin biraz önce de bahsettiğim gibi sizin payınıza düşen yerin şekillenmesi ve para kazanımlarınızın artması için nasıl değerlendirebiliriz hususunda aile çevrenizde ve akrabalarınızla böyle bir mirasların değerlendirilmesi, şekillendirilmesi, konumlandırılması, harekete geçirilmesi ya da payınıza düşen miktarın artık alınması, tapuların artık dağılmasıyla ilgili önemli bir süreç bu hafta itibariyle başlıyormuş sevgili Oğlak Burcu kadınları ve Oğlak Burcu kadınlarının akrabalarından gelecek olan iş teklifleri bu hafta gündeminizde.
Bu hafta akrabalarınızla ilgili olan süreç tamamen sizin başlangıç noktalarınızı değiştiriyor. Çok radikal kararlar alıyorsunuz. Bu hafta bazı eylemlerinizden, şu an hayatınızda olan konumlandığınız yerlerden vazgeçişler, daha çok aileyle birlikte hareket etmek, aile planlamasına uymak, belki de bir yuva, bir aile kuruluşu hakkında bir isteme merasimi, bir düğün merasimi gibi akrabalarınızın da olduğu, akraba desteğinizin daha fazla artış gösterdiği bir zaman sürecine geçiş yapan Oğlak Burcu kadınlarından bahsedebilirim. Oğlak Burcu kadınları aileyle ilgili haneden kopuş da olabilir. Akrabalarınızla, ailenizle yaşadığınız bir evin artık dağılmasıyla ilgili olan bir süreçte başka bir kapının anahtarı gözüküyor. Başka bir yere gidiş, bir akraba ziyareti, akrabalarınızla görüşmelerin çok olduğu, yoğun olduğu ya da bir büyüğünüzün, aile büyüğünüzün yanına ziyarete gidiş, o ziyarette toplu bir paranın elinize geçmesi ve değerlendirilmesi hususunda ki yoğun bir enerji bu hafta sizin gündeminizde olacakmış. Sevgili Oğlak Burcu kadınları, o maddi olarak kendinizi kastığınız, hayallerinizden vazgeçtiğiniz bir takım girişimlerde bulunmak için ya da çok uzak diyarlarda yaşamak istiyordunuz ya da bir dünyayı turlayayım da geleyim şöyle dediğiniz ve üzerinde çalıştığınız alanda en azından bir ülke bir ülkedir diyerek böyle hani pasaportu çıkartmışsınız artık gitmek eylemleri ama işte pandemidir, şudur budur bir şekilde hayalleriniz iptal oldu ya. Hani böyle bir hayalin iptaliyle birlikte daha çok akrabalarla hareket etmek, akrabalarla olan yerlerin şekillenmesi ya da siz orada konumlanmak ya da bir akrabanızı yanınıza, bünyenize alarak daha farklı hayatınızı şekillendireceğiniz bir zaman sürecine geçiş yaptığınızın haberini verdi kartlar sevgili Oğlak Burcu kadınları. Aşk hayatınıza baktığım zaman aşk hayatınızdan da böyle aman aman bir beklentiniz çok fazla partnerinizden ya da hayatınızda bulunan adamdan yok. Bunun olmayışının nedeni zannedersem ki şu an ekonomik durumlar, hayatın şu an sallantıda bir süreçte olduğumuz için dünya genelindeki durumlardan dolayı sizin de empati kurarak yaptığınız bu davranışlar erkek arkadaşınız ya da hayatınızdaki bulunan adamla ilgili herhangi bir hayal edelim, işte pembe panjurlu evimiz olsun, güzel yerlerde, güzel mekanlara gidelim, şöyle yapalım, böyle yapalım zihniyeti bu hafta itibariyle aşk hayatınızdan çıkmış, ilişki durumunuzdan çıkmış. Çıkmasının sebebi sizin kendi aile erbablarınızla ilgili olan bölümlerinin artışıyla ilgili bir durum.
Bu hayatınızda bulunan adamla ilgili ayrılma sürecindeyseniz nafaka bedellerinin belirlenmesi, aile yanına taşınmak, bir ayrılma sürecindeyseniz annenizin babanızın yanına taşınmak, biraz önce de bahsettim ya, bir anahtar gözüküyor, bir ayrılık da olabilir bu. Tekrar aile haneye dönüş, yalnız yaşayan bir Oğlak Burcu kadınıysanız anne ve babanın yanına tekrar taşınmak eylemleri, birlikte hareket etmek eylemleri gibi bir alanla enerjiniz yoğunlaşacakmış sevgili Oğlak Burcu kadınları. Yani ayrılma sürecinde bir Oğlak Burcu kadınıysanız nafaka bedelinin belirlenmesi, akrabaların da devrede olmasıyla ilgili bir süreç. Eğer ki bir nişanlılık, sözlülük durumunuz varsa evlilik boyutunda evlenirsek akraba desteğiniz nasıl olabilir? İşte nereleri değerlendirebilirsiniz? Nasıl bir kazanım olabilir? Erkek arkadaşınızın ve sizin ailenizin bir arada toplanacağı ve konuşacağı durumlar, bazı evrakların tamamlanmasının start verildiği, sağlık belgesi, işte ikametgah belgesi, eşinizin ve sizin eş adayınızın gibi gibi işlerin bu hafta yoğunluk kazanacağı, yani bir aile planlaması ile ilgili durumların çok fazla yaşanacağı bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Bu hafta önemli değişiklikler var hayatınızda ve bunlar tamamen ailenizde olan enerjinin sirkülasyonuyla sizin de hayatınız bir an böyle bir devalüasyon geçirecekmiş sevgili Oğlak Burcu kadınları. Hayırlısı olsun. Kavgasız, gürültüsüz ama kavgasız ve gürültüsüz olsun ve sizin bazı maddi olarak sıkıştığınız hususlar bu hafta bir akraba desteğiyle, ailenizdeki bir akrabanızın size destek çıkmasıyla tolere ediliyormuş. Der kartlar. Ocak ayının son haftasına da geçiş yaptık. Seneler seneler kovaladı, mevsimler mevsimleri kovaladı. Ocak ayının 2022 Ocak ayının son haftasına geldik. Oğlak Burcu erkekleri bakalım neler yaşayacakmış bu hafta. Enerjisi, potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşları, dostları, aileleriyle ilgili olan bölüm nasıl olacakmış? Oğlak Burcu erkeklerinin bakalım bu haftaki enerjisi nasıl gözüküyor? Oğlak Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Oğlak Burcu erkekleri Ocak ayının son haftası için kartlarımı kesiyorum.
Oğlak Burcu erkekleri için kartlarımı açıyoruz. Bakalım neler söylüyorsunuz. Bu hafta sizin iletişimleriniz, etkileşimleriniz, hayatınızdaki tutumunuz yoğun bir enerjiyle birlikte savruluyor. Bu hafta o kadar panik havası, o kadar böyle onu da yapalım, onu da yetiştirelim, şöyle olalım, böyle yapalım derken inanılmaz derecede yoğun bir enerjiye hazırlıklı olun sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Oğlak Burcu erkeklerinin sağlık hususunda <clears throat> bazı yerlerden tedavi gören Oğlak Burcu erkekleri varsa hayırlı haberleriniz var bu hafta. İlerleyiş, gidişat çok güzel ilerlemiş ve bu ilerleyiş hususunda siz mutlu haberle birlikte kendinize böyle gelip silkelenip tekrar eski gücünüze kavuştuğunuz bir zaman dilimine hazırlıklı olun. Gerek maddi gerek manevi hususta potansiyel gücünüz, artışınız bu hafta itibariyle başlıyormuş. Sevgili Oğlak Burcu erkekleri, bir takım küslük, tartışma ve yıkımlardan sonra gelen kendinizle, hayatla barışmanız bu hafta itibariyle startını veriyor. Bazı alanlarda öğrenmeniz gereken durumlar varmış. Bu öğrenmeniz gereken durumlarla ilgili yapılacak olan çalışmaları hep ertelemişsiniz. Ertelemişsiniz ama bu hafta o ertelemeler artık yerini bilgi edinme sürecine bırakmış. Bilgi edineceğiniz yerler hususunda irtibata geçeceğiniz gerek tatil planları, gerekse iş bağlantıları, gerekse bir eğitim sürecinde hayatınızda olması gereken ve bağlantısının kesinlikle hayatınızda olması gereken sürecin bu hafta itibariyle başlandığının haberini verdi kartlar. Daha önceden mutsuz dakikalar, mutsuz zamanlar yaşadığınız bazı yerlerle irtibatınızı kestiğiniz ve tam böyle hani oradaki insanların da enerjisinden bir şeyler kaparak kendi hanenizde gerek kariyer yaşantınızla ilgili gerekse sosyal çevrenizin genişlemesiyle ilgili bazı insanların tanışıklıklarıyla karşılaştığınız süreç bitmiş ama bu bitiş sürecinde tekrar küllerinden yeniden doğan Oğlak Burcu erkekleri tamamen taarruza geçmiş, saldırıya geçmiş ve bu saldırıyla birlikte etrafınızdaki insanların kalabalıklaştığı, telefon trafiğinizin yoğunlaştığı, aynı zamanda sizden iş bekleyen ve sizden öğrenmek isteyen bir takım kişilerin etrafınızda yoğunlaştığı bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Görüşmeleriniz bu hafta çok yoğun. Görüşmelerinizin yoğunluğunun akabinde sizin bazı duygusal açlıklarınızın da böyle gündelik mutluluklara sığdırılan bir zaman süreci.
bulunduğunuz zaman aralıklarının tadını çıkaran bir Oğlak Burcu erkeği var karşımızda. Uzun vadeli mutluluklar değil bunlar. Tamamen o anın tadını çıkaran, güzel saniyeler, güzel dakikalar yaşayalım. Kötü enerjilerden uzak kalalım. Birbirimizle ne kadar iyi vakit geçirebilirsek o kadar iyi oluruz diyen Oğlak Burcu erkekleriyle karşı karşıyayız. Oğlak Burcu erkekleri bu hafta bir çözülmesi gereken olaylar hususunda bazı bağlantılarınız var. Bu bağlantılarınızda kesinlikle yıkımlarınızdan, tartışmalı olduğunuz alanlardan ya da görüşmediğiniz insanlardan, gerek siyasal anlamda tutmadığınız bir parti bünyesini ya da hayat felsefenizi ya da herhangi bir olumsuz enerjiyi karşı tarafla paylaşmamaya özen gösterin. Sevgili Oğlak Burcu erkekleri, siz güçlü karakterlersiniz, güçlü bireysiniz. Bu hafta inanılmaz derecede yoğun enerjiler var. Bu yoğun enerjiler sizin gücünüzden beslenmek istiyorlar. Sizin bilginizden faydalanmak istiyorlar ve sizin bilginizden faydalanmak istedikleri için sizinle irtibata geçmek istiyorlar. Sizinle bazı bilinmezlikler var ise bu bilinmezliklerin sizden alınacak cevaplar doğrultusunda harekete geçileceği için biraz daha böyle olayları tartışma alanlarından çıkarmaya özen gösterin. Daha çok kumanda zincirinin, komuta zincirinin ve güçlü olan tarafın siz olduğunu benimserseniz, yani siz bir şeyi bir soruyu cevaplanması için karşı taraf size bir şey soruyor ise siz aslında kendi kafanızdaki soruyu cevap almak için o insanlarla konuşun, görüşün. Yani bu aşk hayatınızla da ilgili. Aşk hayatınızdaki kadın habire size sorgu mahalline tutuyordur. Aldattın mı? İhanet ettin mi? Nereye harcadın? Nereye yaptın? Şöyle yaptın, böyle yaptın derken Oğlak Burcu erkekleri de tabii karşısındaki insan kırılmasın diye geçiştirici cümleler vermiştir. Şudur budur ama güçlü karakter, baskın karakter bu hafta sizsiniz ve siz soruya soruyla mı cevap verirsiniz? Kişi sizi nasıl yargılıyor ise aynı yargı sorusunu siz o tarafa sorar iseniz sizin daha böyle hani hareketli ve öğrenmek istediğiniz, aslında karşı taraf sizden bir şeyler öğrenmek istiyor ya, ne öğrenmek istediğini aslında siz ona sorarsanız sizin için bu hafta daha iyi olurmuş. Tartışma alanlarından uzak durmanız gereken ve soruya soruyla belki de cevap vermeniz gereken bir durum var bu hafta karşınızda. Karşı taraf bilmek istiyor, siz de bilmek istiyorsunuz. Bilgi alışverişi yaparken çok fazla soru trafiğine takılan bir süreçten bahsediliyor kartlarda Oğlak Burcu erkekleri için. Oğlak Burcu erkekleri bu hafta Hangi konumda konumlandıysanız, hangi iş yerinde çalışıyorsanız, neredeyseniz, evde de olabilirsiniz. Tamamen bu alanla ilgili neredeyseniz, hayatın neresindeyseniz, gerek çocuklarla ilgili, gerekse sağlıkla ilgili, gerekse sanat, gerek müzik, neresiyse, neyle uğraşıyorsanız bu hafta bu konularla ilgili biraz daha evrimleştiğiniz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Bu haftayı iyi değerlendirin. Bilmediğiniz, takıldığınız ya da soru işaretleri olan bölümde bilir kişilerle, erbaplarla irtibata geçmeniz sizin için çok faydalı olacakmış. Herhangi bir anayasal maddede takıldıysanız bile bunu hani kendiniz okudunuz, bildiniz, öğrendiniz ama hani bir avukatla da görüşseniz iyi olur. Ya da bir doktorla da görüşseniz iyi olur. Bir öğretmenle görüşseniz ya da bir terapistle görüşseniz gibi gibi yerlerde irtibatlarınızın çok fazla yaşanacağı bir zaman dilimi gelmiş ve bu zaman dilimini hani ben söyledim diye değil, bunları yaşayacaksınız zaten. Bu yüzden bu haftayı iyi değerlendirin. Bu hafta kaptığınız, öğrendiğiniz ve münasebete geçtiğiniz her kimse o insanlardan kapacağınız kendi hayatınıza daha sonra entelektüel anlamda yaşantınıza alacağınız bir takım bilgiler edineceğiniz bir süreç başlamış sevgili Oğlak Burcu erkekleri için. Kariyer yaşantınıza da belki bu insanlardan gelenek görenekleriyle ilgili alacağınız bilgiler daha sonraki zamanda sizin iş yaşantınızla da ilgili bağlantılı bilgiler olacakmış der kartlar. Oğlak Burcu erkekleri için hani bu kadınla da bir kadınla tanıştıysanız ya da hayatınızda bulunan bir kadın var ise bu kadının hayatına birazcık dokunmak mı gerekli bu hafta? Biraz daha dokunmalı böyle hani oralardan bir şeyler kapmaya özen gösterin der kartlar Oğlak Burcu erkekleri için. Şubat ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.